Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl iOS 4, 5 ya da 6 cihazların içine oyun ya da uygulama atacağız ya da eski uygulamaları nasıl kullanacağız ya da kendimizi 2011 senesinde ya da 2012 senesinde nasıl hissedeceğiz, bunu göstereceğim. İlk olarak şimdi ne yapacağımızı size söyleyelim. Ben bunun önceden bir tane iOS 6'ya uygulama kurma diye bir video çekmiştim ancak her ne olursa olsun AppDB sitesi yenilendiği için, hani arayüzü yenilendiği için artık arayüzü iOS 5 ya da 6 desteklemediği için bu Hip Store yöntemi dediğimiz yöntem artık iOS 6 ya da 5 ya da 4 cihazlarda siteye yüklemiyor. Bunun da sebebi ne yazık ki sitenin cihazlara uyumunu kaybetmesi, yani bu tür cihazlara uyumunu kaybetmesi ve yeni cihazların uyumunda çalışması oldu. Bunun da ne yazık ki bizi videomuzu fixlenmesine neden oldu ve biz de bunun part 2'sini çekmeye karar verdik. Part 2'sini çekmek istedik. Şimdi istiyorsanız nasıl bunun için uygulama falan atacağız görelim. AppDB sitesinin yenilenmiş halini görüyoruz. Burada mesela buraya appdb.to yazdığımızda böyle bir site çıkıyor. Bu birinci IPA sitemiz. Yani burada bulamadığınız IPA'ları ikinci sitede de bulabilirsiniz açıkçası. Sen şimdi bu siteye giriyorsun. Bu site senin iOS 5 ya da 6'da çalışmıyor artık. Hani çalışmadığı için Google Chrome ya da ne hani başka bir tarayıcıda da çalışmıyor zaten bu. Başka bir tarayıcıda da açılmıyor. Mesela Have an iPhone. Bakın bu gördüğünüz üzere sayfa yüklemiyor. Bomboş bir sayfa. Ben buraya appdb.to yazdığım halde bomboş bir sayfa. Siz şimdi bunu da göreceksiniz, diyeceksiniz neden hani böyle bir şey, böyle bir clickbait gibi bir video oldu. Şimdi clickbait değildir ki yani, o zamanlar çalışıyordu o site. Şimdi yenilendi gördüğünüz üzere site. Şimdi şöyle yazacağız. İstediğimiz uygulamayı mesela Real Racing yazayım. Ya da şey yazayım onu yani diyor doğru düzgün bir şey olsun. Mesela Instagram'ın eski sürümünü istiyorum mesela. Değil mi? Ben burada Instagram'ın eski sürümü var bende. Mesela Instagram yazacağım. Çıktı, basarım. Şöyle geçeyim. Bu arada telefonum niye bilgisayara bağlıysa hani nereye kadar şöyle hemen şarj aletine takayım. Evet. 265 versiyons available, yani 265 tane sürüm var. Buna tıklayınca eskiden böyle çıkardı. Eskiden tüm ekranda kaplar çıkardı sürümler. Şimdi artık sadece bir sağda ya da solda mı diyeyim, nerede? Burada şöyle güzel bir linkler çıkıyor artık istediğiniz sürümün linkleri ve böyle de artık kaydırabiliyoruz. Mesela bizim istediğimiz sürüm link kırık mı bilmiyorum. Ben B4 ya da 4.1.1 benim sürümüm ama Instagram'ın 4 sürümleri artık çalışmadığı için 5 ya da üst sürümlerini indireceğiz iOS 5 için. Eğer siz 6 kurduysanız cihazınıza. Şimdi onu da kurulumunu da bize başka bir zaman çekeceğim tabii ki. Evet. 5.01 mesela. Bizim size önerdiğimiz linkler filepub.net. Hani yavaş indiriyor ama linkler çoğu kalıyor yani çoğu kalıyor. Mesela bu link duruyor mu bir bakalım. Bastım, 10 saniye bekleyeceğiz.
10 saniye bekledikten sonra büyük ihtimalle link gelecektir diye düşünüyorum eğer kırık değilse. Bu arada arka planda ses çıkabilir. Bu kardeşimin telefonla konuşma sesi de. Evet, gördüğünüz üzere kırık değilmiş. Ama iOS 6.0 ve üzeri, yani iOS 6 ve üzeri sürümlere inen bir IPA'ymış bu. Yani bizim o bize ile uyumlu olmadığı için, bizim de zaten uyumlu bir Instagram sürümü olmadığı için ne yazık ki Instagram'ın 4.2.6'sını deneyelim. Eğer bu da olmazsa büyük bir ihtimalle iOS 5'e uyumlu bir Instagram sürümü yoktur. Ya da başka bir sitededir, bilmiyorum. Başka sitelerde var aslında IPA indirmek için. Mesela Asphalt 6 ya da 7 gibi oyunlara. Evet, burada yine kırık olduğunu görüyoruz. Bir de böyle bir site var. Bakın bir de böyle bir site. Paopaoche böyle. Nasıl yazılıyor bilirsiniz? P A O P A diye yazılıyor. Zaten böyle burada görünüyor. Görmeyen varsa söyleyeyim şöyle. Burada mesela CSR Racing'in çok eski bir IPA sürümünü buldum. Hatta bu CSR Racing'in indirdiğim IPA sürümü de telefonumda var hala. Gördüğünüz üzere ne kadar eski bir sürüm olduğunu telefonumdan göreceksinizdir. Ne kadar eski bir sürüm bir oyun olduğunu gördüğünüz üzere açısını göstereceğim. Burada gördüğünüz üzere buradaki mavi ikona tıkladık ve burada buna tıkladığımızda IPA inmeye başlıyor. Burada IPA inmeye başlıyor. Sonra burada iptal diyoruz buna. Kapatıyoruz. Şimdi boss eleyim diye açılıyor, şöyle göstereyim. Mesela çoğu oyunun IPA'sı bende mevcut. Ben de bunları bu şekilde attım. Mesela şöyle CSR Racing, evet bakın bizden işte Game Center Disabled diyor. Game Center yok diyor. Mesela hileli bir IPA'ymış bu. Çünkü hile var. Hileli bir IPA'ymış. Hileli bir IPA'ya gelmişiz. Şansla öyle bir IPA'ya denk gelmiş. Görüyoruz. O oyun biraz donar. Evet, gördüğünüz gibi beyaz garaj var zaten, bu eski bir oyun sürümü olduğu için bu da böyle. Evet, bu da bu şekilde. Şimdi nasıl bu indirdiğimiz IPA'ları bunun içine atacağız? Yani bu indirdiğimiz IPA'ları bunun içine nasıl atacağız? Görelim. Telefonumuzu şarj kablosuyla içine takıyoruz. Yani telefonumuzu takıyoruz. Telefonumuzu taktıktan sonra büyük bir ihtimalle 3uTools isimli uygulamadan bu uygulamayı içine atacağız. Şimdi taktık telefonumuzu ve bu kısımda arama kısmına 3uTools yazıyoruz. Her videomda söylemekten bıktım. Windows 10 kullanıcıları şusa buradan arama, eğer Windows 7 kullanıcısı da başlangıç düğmesi, başlat menüsünden yapabilirler. Apps kısmından import install IPA diyorum ve buradaki IPA'lardan bir tanesini seçeceğim. Mesela ne seçsek? Facebook 4.1.1. Mesela Facebook'un 4.1.1, yani iOS 5 ile uyumlu olan en son sürümü. Ya da çoğu uygulama. Mesela ben burada çok kötü bir şey seçeyim. Mesela iBox 1.3.3.2. Mesela bu uygulama açılacak. Neden? Çünkü crackli bir IPA değil, satın alınmış bir IPA ve bu da demek oluyor ki sadece ikon olarak duracağı ve telefonumuzda açılmayacağı anlamına geliyor.
Gördüğünüz üzere bu şekilde içine IPA atabilirsiniz. Eğer bu yazıyorsa indirdiğiniz IPA ne yazık ki sizin için çalışmayacaktır. Geçmiş olsun diyerek de bu şekilde videoya son verebiliriz. Sürümümüz 5.1.1. Şöyle hemen ayarlara girip bakabilirsiniz. Ayarlarda 5.1.1 olduğunu göreceğiz. Burada gördüğünüz üzere 5.1.1 size 16 GB'lık bir telefon. Evet, bu şekilde. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoları görmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Tabii ki iOS 4 ya da 5 ve 6 için çektim bu videoyu. Çünkü diğer çektiğim IPA indirme videosu onun için de geçerliydi. Ama tabii ki bu iOS 6'nın ya da 5'in içine uygulama kurmanın ikinci partiydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu tabii ki sevdiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Çoğu videolar için de like atmayı ve hatırlatmayı açarsanız tabii ki haliyle videolar gelecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu kadardı. Bakalım diğer videolar neler gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.